Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapacağız. Fark ettim ki geçenlerde dört, neredeyse dört yüz tane tarif yayınlamışım. Ama kanalımda menemen tarifi yok. Bu olur mu <laughs> böyle dedim. Hemen mutfağa girdim ve şimdi sizlerle menemen tarifini paylaşacağım. Ben tam bir menemen delisiyim. Zaten beni Instagram'da takip ediyorsanız biliyorsunuz. Neredeyse yaklaşık her hafta ya da iki haftada bir bir menemen fotoğrafı paylaşıyorum. Ee, yapması çok kolay. Herkesin farklı yaptığı bir yemektir. Ben bugün size en iyi menemen için bilmeniz gereken bütün püf noktalarını paylaşacağım. Biraz daha uzun sürecek yapmamız ama güvenin bana, sonunda gerçekten en iyi menemeni yiyeceksiniz. Hemen ilk önce malzemeleri göz atalım. Ondan sonra da yapmaya başlayalım. Bir yemek kaşığı tereyağı, iki iri domates, dört tane yumurta, bir çay kaşığı şeker, yaklaşık dört diş sarımsak ezilmiş halde, iki tane de biber kullanıyorum. Biberleri de minik minik doğradım. Biraz tuz, biraz karabiber kullanacağım. Biraz da zeytinyağı kullanacağım. İşte malzemelerimiz bu kadar. Ben menemen yaparken soğan kullanmıyorum ama soğan kullanmak isteyenler yarım soğan ya da bir soğan damak zevkinize göre ekleyebilirsiniz. Benim menemen oranımda iki büyük domatese dört tane yumurta kullanıyorum. Yani bire iki olarak da onu da düşünebilirsiniz. Şimdi fırın tepsisinin ne işi var burada diye soracak olursanız, ben yazın bile olsa, domateslerin en lezzetli olduğu zaman bile olsa domatesleri mutlaka menemene yapmaya başlamadan önce fırına veriyorum. Bu domatesleri közlüyor, lezzetlerine lezzet katıyor, çok daha lezzetli olmalarını sağlıyor. Ondan dolayı evet biraz işi uzatıyor ama mutlaka mutlaka deneyin. Hele ki şimdi havalar soğuyor, domatesler eski lezzetinde değil. Üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Bu da yine daha güzel, lezzetli olmalarını sağlıyor. Birazcık da tuz gezdiriyorum. İşte bu kadar. Şimdi onları yüz seksen derecede önceden ısıttığım fırına veriyorum. Ve yirmi beş dakika, yarım saat güzelce pişmelerini bekliyorum. Ondan sonra menemeni yaparak devam ediyoruz. Domatesler fırında tam yarım saat kaldılar. Lezzetlerine lezzet kattık. Çok güzel oldular. Şimdi artık menemeni yapabiliriz. Önümde bir tane tava var. İçine tereyağını alıyorum ve tereyağı eriyip biraz kızana kadar bekliyorum. Yağ güzelce kızdı. Şimdi içine biberleri ekliyorum. Ve de sarımsakları ekliyorum. Ve ikisini birlikte yaklaşık dört dakika kadar kavuruyorum. Biberlerle sarımsakları kavurduktan sonra domatesleri de ekliyoruz. Eğer domatesleri fırına atmamış olsaydık derdim ki bu noktada domateslerinizi uzun uzun pişirin. Ama biz zaten yarım saat fırında pişirdiğimiz için artık böyle bir şeye hiç gerek yok. Üzerine şeker ekliyorum. Hem domatesin asitliğini dengeliyor hem de lezzetinin daha ön plana çıkmasını sağlıyor. Karabiber ekliyorum. Eğer menemeninizde acı seviyorsanız bu noktada biraz acı da ekleyebilirsiniz. Tuz ekliyorum. Ve yaklaşık bir iki dakika şöyle biberlerle sarımsakların da lezzetini alana kadar pişirmeye devam ediyorum.
Domatesleri yaklaşık iki üç dakika daha pişirdim. Ben menemeni sulu sevdiğim için çok fazla pişirip suyunu uçurmuyorum. Ama siz susuz seviyorsanız bu süreyi biraz daha uzatabilirsiniz. Şimdi içine yumurtaları ekliyorum. Bazıları yumurtaları çırpıp öyle ekler. Bazıları yumurtaları, yumurtaları göz göz pişirir. Ben şöyle yapıyorum. Yumurtaları olduğu gibi ekliyorum. Daha sonra onu tavada karıştırarak pişiriyorum. Yine yumurtayı ekledikten sonra çok fazla pişirmiyorum. Yaklaşık bir bir buçuk dakika daha pişiriyorum. Ondan sonra menemenimiz hazır oluyor. Ve menemen hazır. Ben daha sonra üzerine biraz maydanoz koydum. Videolarımı izliyorsanız biliyorsunuz ben her şeye <laughs> maydanoz koymayı çok seviyorum. Bence hem lezzeti çok yakışıyor hem de güzel yeşillik katıyor. Göze de hitap ediyor. Hemen biraz daha tatmak istiyorum. Ben menemen yaptığım zaman asla tabaklara koymuyorum. Aynen böyle sofraya çıkartıyorum. Herkes kendine alıyor. Şöyle gördüğünüz gibi biraz sulu sulu bıraktım. Menemenin sulusu bence daha güzel olur çünkü. Hemen biraz yanacağım galiba. Yine yanında isterseniz güzel bir ekşi mayalı ekmekle birlikte servis edin. O zaman da tadına doyum olmaz. Çok iyi. Bir menemen için yarım saat beklenir mi demeyin. Bekleyin, bu menemeni yapın, tadın, ondan sonra tekrar konuşalım. Eğer yaparsanız fotoğraflarını çekip Instagram'da idil tatari etiketiyle paylaşmayı da unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Farklı videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın.